Kardeşim İbrahim Kurt'u Malatya'da Trend Garden Residence'da kaybettim. Kendim Balıkesir'de yaşıyorum. Balıkesir'den geldim buradaki adalet nöbetine. Üç senedir yaklaşık işte adalet için mücadele ediyoruz. Davamız karara bağlandı ama tutuklu herhangi bir sanık yok. Bunlarla uğraşırken bir taraftan da şimdi bu on birinci Yargı Paketi'nin yirmi yedinci maddesi deprem suçlularının daha erken tahliye edilmesine olanak sağlıyor. Zaten verilen cezalar otuz bir kişinin ölümüne sebep olan bir binada on iki buçuk yıl mühendise müteahhite ceza verildi. Zaten yetersizken bir de bunların daha erken salıverilmesi, daha erken denetimli serbestlikle dışarı çıkarılması ya da açık ceza infaz kurumuna gönderilmesi bizim tarafımızdan kabul edilebilir bir şey olmadığı gibi tüm toplum tarafından da kabul edilmemelidir. Çünkü bu cezasızlık algısını güçlendiren bir durumdur. Bununla hepimiz mücadele etmek zorundayız. Bu sadece depremde kayıp yaşayan ya da on bir ilin problemi değil, bu tüm Türkiye'nin bir adalet problemi aslında. Herhangi bir kesin bir güvence vermediler. Biz bugün önce Cumhuriyet Halk Partisi ile, sonra Yeni Yol, sonra Milliyetçi Hareket Partisi, sonra DEM Parti ve sonra A K P, AK Parti ile görüştük. Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Parti sonuna kadar yanımızda olduğunu belirttiler ve bu maddenin geçmemesi ya da deprem suçlarının muaf tutularak geçirilmesi için ellerinden geleni yapacaklarını belirttiler. AK Parti ve M H P Grup Başkan Vekilleri de bizleri anladıklarını, yasal olarak ellerinden herhangi bir şey gelecekse eğer bunu yapacaklarını, bununla ilgili de Adalet Komisyonu'nu topladıklarını dile getirdiler. Ama kesin olacak ya da olmayacak gibi bir şey tarafımıza söylenmedi. Dediğim gibi bu sadece bizim derdimiz, bizim problemimiz, biz, bizim yaşadığımız bir adaletsizlik değil. Aslında bizim çabamız bir taraftan da bu insanlar için caydırıcı cezalar oluşsun ki tekrar çürük binalar yapmaya kimse cesaret edemesin. Denetlemeden imza atmaya kimse cesaret edemesin. Yaşam hakkımız korunsun diye. Çocuklarımız için, belki torunlarımız için güvenli yaşam hakkı sağlansın diye bütün mücadelemiz. Ben bunu düşünüyorsam herkes düşünüyordur. Herkesin evladı, annesi, babası, kardeşi var. Yani herkes onları düşünerek aslında hareket ederse zaten aynı noktada buluşacağız.
Kahramanmaraş Sait Bey sitesinde e, oğlumu ve kırk beş canımızı kaybettik. Binamız üç buçuk katı kaçak yapılmış bir bina. E, müteahhiti e, ilkokul mezunu bir müteahhit. Üç buçuk katı kaçak olmasına rağmen üstüne kat çıkılarak yapılan bir bina. Ve biz e, o binada e, iki çocuğum ve eşimle birlikte yıkılarak Yerin dibine girdik. Sonra biz beş altı saat sonra eşimle birlikte çıktık. Kızım ve oğlum dört gün, dördüncü günün sonunda çıktılar. Oğlumu kaybettim ama kızım e, tedavilerle falan e, iyileşmeye çalışıyor. İyi değil. E, sol elinin işaret parmağını kaybetti. Psikolog destekleri devam ediyor. Biz adalet istiyoruz. Artık yani bıktık adalet, adalet. Her yerde adalet aramakta. Bizim burada ne işimiz vardı? Biz yasımızı tutup evimizde ağlayabilirdik. Bize onu bile çok görüyorlar.
Rönesans Rezidans'ta Antakya'da e, annemi, babamı, kız kardeşimi kaybettim ve birçok yakınımı ve geçmişimi, herkesi kaybettik. Kaybettiğimiz binlerce insanın, elli üç binden fazla insan öldü, hala da bulunamayan insanlar var. E, bütün bu insanların suçlularının, yani bunları öldüren insanların, kasten bile bile o kötü binaları yapan insanların cezalandırılması için biz e, davalar açıyoruz. Yargılansınlar diye, tutuklansınlar diye, gereken ada- adaletli yargılama yapılsın diye ama maalesef yirmi yedinci maddeyle birlikte eğer bu madde bu şekilde geçerse deprem suçluları e, muaf tutulmazsa daha az e, bir cezayla hemen e, dışarı çıkabilecek ya da e, yargılama, yargılamadan hemen sonra sadece bir iki yıl gibi bir süre yatıp çıkacak. Aslında kasten yargılanmaları gerekirken e, biz şimdi maalesef en azından e, yargılamaları yapılsın diye uğraşır duruma geldik. Onun için uğraşıyoruz. Deprem suçlularını affetmemek için. Çünkü bu e, yirmi yedinci maddeyle e, maalesef bir af söz konusu. Deprem suçlularının affedilmemesi için e, her partiden ölen insanız biz. Herkesten e, insan öldü. Herkesi buraya çağırıyoruz. Hepimiz için, bütün Türkiye için deprem bölgesi Türkiye. E, gelecekte aynı acıların yaşanmaması için deprem suçlarının affedilmemesini ve adil bir yargılamayla gereken cezaların verilmesini, emsal teşkil etmesini, caydırıcı e, cezaların verilmesini istiyoruz ki bir daha e, bile bile göz göre göre insanları o binaları yaparak öldürmesinler diye. Maddeyle birlikte hakimler henüz daha karar vermeden, daha bu insanların yargılaması yapılmadan affedilecek durumdalar. Yani zaten hukuka aykırı bir durum söz konusu olmaması gerekiyor. Depremzede yakınları olarak e, büyük üzüntüler içerisindeyiz. Hala yasımızı tutamadık. Birçok zorlukla mücadele ediyoruz. Her insan da bu duruma düşmesin diye biz bugün burada adalet arıyoruz. Gereken yargılamalar yapılsın, adil yargılamalar yapılsın. Bütün milletvekillerine sesleniyoruz. Bugün meclise gittik. Bütün partiler bizimle görüştü. A K P, M H P, C H P, e, C, ya muhalefetten daha zaten hani farkındalar. E, şey A K P'de farkında. Herkes neyin e, ne, ne talebinde olduğumuzun farkındalar. E, ancak bize net bir şekilde şu şekilde düzenleme yapacağız e, gibi bir henüz dönüş olmadı. Bekliyoruz. E, umuyoruz ki e, bütün canlarımızın e, adaleti için bütün milletvekilleri gerekeni yapacak. Bütün partilere seslendik, bütün insanlara seslendik. E, bir birliktelikle deprem suçlarını affetmemeliyiz diyoruz.
Ailemi Ebrar sitesinde kaybettim.
Ebrar sitesi altı Şubat depremlerinde e, simge olmuştu. E, bin dört yüz seksen kişinin öldüğü bir site, öldü, insanların öldürüldüğü bir yer. Bugün buradayız çünkü yirmi yedinci madde diyor ki bin dört yüz seksen kişiyi de öldürseniz, yargılamalarınız devam da etse biz otomatikmen e, cezasızlık kavramını yasallaştırıyoruz. Yani düşünün, bu ülkede bin dört yüz seksen kişiyi öldürmek e, suç sayılmıyor. Bugün bu ülkede adaletten bahsedebilir miyiz? Biz buradayız. Bu yanlıştan dönülmesini talep ettik. Ankara'da eksi derecelerde e, tıpkı altı Şubat'taki gibi e, vicdanlarına sesleniyoruz. E, biz aileleri daha fazla mağdur etmeden yirmi yedinci maddede deprem suçlarını muaf tutsunlar. Bugün bu paket görüşülüyor. Bu paketin görüşülmesi demek biz doksan dokuz depreminden beri ders almadık ve ders almamaya devam edeceğiz diyorlar. Yani siz ölebilirsiniz, katlanarak da ölebilirsiniz ama biz çimentodan çalsalar, ondan sonra deniz kumu kullansalar, ince demir kullansalar umurumuzda değil. Çünkü sizin yaşamınız değersiz. Sadece e, bu ülkede insan olmanın anlamını ve değerini ve yaşam hakkını ihlal ediyorlar. Devlet insanları ve halkını korumak zorundadır. Can güvenliğini korumaktan sorumlu olan kişiler bugün çıkıp e, biz sizi umursamıyoruz, yirmi yedinci maddeyle katilleri affediyoruz diyorlar.
İstanbul'dan geldik buraya. Adıyaman'da oğlumu kaybettim. Tur rehberiydi. İsias Otel'de yetmiş iki canla birlikte. Evlatlarımızın üzerinden yirmi yedinci madde geçemez.
altı Şubat depreminde orası, o da bir katliam, tıpkı on Ekim katliamı gibi. altı Şubat'ta e, yerelinde e, Hatay, Malatya, e, Maraş'ta olan depremlerde binlerce, yüzlerce insanımızı kaybettik. Ee, şimdi iki yıl oldu bu deprem olalı. Ben de e, biz de Antalya, Malatya'da e, evimizi kaybettik. E, yani evimiz yıkıldı e, Malatya'da. E, onun ötesinde bu Hatay'da olan e, işte yirmi bir katlı dairenin ve birçok dairenin çökmesiyle yüzlerce insanımızı kaybettik. Şimdi bu iki olayın birleşmesi şöyle bir şey, ben yani o anlamda adalet aramak için biz yarın adalet arayacağız. on Ekim katliamının hesabının sorulması, çocuklarımızın hesabı sorulması. Bu, bu deprem de bir katliamdır. Eğer ki bugün sistem, düzen bu binaları yaparak, yani yaparak tek depremde yedi katlı, on katlı evler yerin altına girdiyse bu müteahhitlerde, bu sermayede hesap sorulması gereki-, gerekirken ama bugün bunlarından hesap sorulma değil, aksine aklama, Yani bunları saklama, aklama, var olan, içeride olanları da dışarıya çıkartma, hem insanların evi, barkı, hem onun dışında canı gitti, hayatı gitti, çocukları gitti. Bütün bunlar ancak bugün deprem ailelerinin burada olması, deprem ailelerinin burada olması tıpkı on Ekim katliamında hesap sorar gibi bunlar da o katillerde hesap sormak için buradalar. Ancak biz birleşirsek, adalet arayışında birleşirsek bu katliamlardan hesap soracağız. Biz de, bizim de ziyaretimizin nedeni budur. Nasıl birlik olabiliriz? Nasıl katillerde hesap sorabiliriz? Bu on Ekim gibi Maraş depremi de, Hatay'da, Kilis'te, Antep'te bir katliam var yani. Biz yan yana gelirsek, omuz omuza gelirsek, güç olursak bu katillerde hesap sorarız diye düşünüyorum. Gerekirse işte meclise gideceğiz, gerekirse uluslararası mahkemeye gideceğiz. Biz de eminim bu ailelerle birlikte e, hak arayan, adalet arayan bütün ailelerle yan yana olacağız ve onun için de on Ekim aileleri olarak biz buradayız.